Gençler, bu dersimizde de iki eğri arasında kalan alan üçü inceleyelim. Elimizde bir doğru verilmiş. Y eşittir dört x artı on iki doğrusuyla y eşittir x kare doğrusu verilmiş. Bunlar arasında kalan şu bölgenin alanını isteniyor. O zaman iki tane y varsa bunların kesişimlerini bulmam için ortak çözüm yapalım. Y'leri eşitliyorum. dört x artı on iki eşittir x kare. Hepsini öbür tarafa atıyorum. Bu tarafa atıyorum. X kare eksi dört x eksi on iki eşittir sıfır. Burası x'e x, burası eksi altıya iki. Ben bunu x eksi altı çarpı x artı iki eşittir sıfır diye yazarım. Bunun kökü altı, bunun kökü eksi iki. Bizi ilgilendiren kökü ne olacak gençlik? Eksi iki olacak. Çünkü ikinci bölgede. Şimdi şuna bakalım. Şunun x eksenini kestiği noktayı bulacağım. X eksenini kestiği noktayı bulmam için y'ye sıfır vermem lazım. Yani dört x artı on ikiye eşittir sıfır diyorum. dört x eşittir eksi on ikiden x eşittir eksi üç. Burayı da buldum. X yerine eksi iki yazalım. Bakın bu eğride de yazsam, bunda da aynısını yazsam sonuç eksi iki yazarsam eksi ikinin karesinden burası kaç olur? dört olur. Şu yükseklik ne oldu? dört. Burası ne oldu? bir oldu. Aslında ilk bölgenin alanı bir üçgenin alanı. Yani bir çarpı dört bölü iki artı ikinci bölgenin alanı eksi ikiden sıfıra, tamam mı? Eksi ikiden sıfıra. Hangi eğriyi vermiş elimize? X kare eğrisini vermiş. X kare dx. O zaman biz bunu da bulalım. X kare dışarıya x küp bölü üç diye çıkar. Eksi ikiden sıfıra sıfır versem sıfır bölü üç. Eksi, eksi iki versem eksi sekiz bölü üç. Bir de önünde eksi var. Artı sekiz bölü üç olur. Yani şu ikinci bölgenin alanı sekiz bölü üç çıktı. İlk bölgenin alanı da dört bölü ikiden iki çıktı. O zaman iki artı sekiz bölü üçten iki kere üç altı. sekiz daha toplarsak alanımız on dört bölü üç olur. Diğer sorumuz. Gene y eşittir x kare doğrusuyla y eşittir eksi x artı iki doğrusu kesişmiş ve bu kesişimlerin olduğu bölgenin alanı isteniyor. O zaman bir ortak çözüm yapalım. Y'si bunun x kare eşit. Diğerinin y'si de eksi x artı iki eşittir. Hepsini bu tarafa atalım. X kare artı x eksi iki eşittir sıfır. X x burası ikiye eksi bir. Burası x artı iki çarpı x eksi bir eşittir sıfır. X artı ikiyi sıfırladığım nokta eksi iki, x eksi biri sıfırladığım nokta bir. Birinci bölgede olduğu için bana bir lazım. Şimdi şurada bir lazım. Şurası sıfır. Şu doğrunun x eksenini kestiği noktayı bulmam lazım. Y'ye sıfır veriyorum. Eksi x artı iki eşittir sıfırdan x eşittir iki. Şimdi şurası eğrinin altında kalan alan olduğu için sıfır ile bir arasında sadece x kare eğrisi var. X kare dx. E şurası da üçgen alanı. X yerine bir verirsem bakın y'si de bir. E burada bir. Bu üçgenin alanı nedir? bir çarpı bir bölü iki. Şunu yapalım. X küp bölü üç sıfırdan bire. O zaman bura bir bölü üç çıkar. sıfır versem sıfır. Bu alan bir bölü üç çıktı. Şu alanda bir bölü iki çıktı. Burayı iki ile burayı da üç ile toplu, yani payda eşitlersem cevabımız beş bölü altı olur.
Diğer sorumuza geçelim. Şekildeki parabolün denklemi y eşittir eksi x kare eksi iki x artı üç ve tepe noktası T'dir diyor. Buna göre taralı alan nedir? E, tepe noktasını bir bulalım. Eksi b bölü iki a. Bunun a'sı bir, b'si eksi iki, c'si üç. Eksi b bir eksi iki idi. Bir de önünde eksi var, artı iki. A da bir olduğu için tepe noktasının apsisi bir. Şurası bir. biri yerine yazalım. birin karesi bir, eksi iki artı üç, üç, bir daha dört. dörtten iki çıkarsa burası da iki. Şurada bir. Şimdi şöyle yapalım. Şu alana A diyelim, şu alana B diyelim. Ben A artı B alanını bulayım. sıfırdan bire eğri olduğu için integral alanını bulacağım. X kare eksi iki x artı üç. Bunu bir çözelim. X kare dışarıya x küp bölü üç. Eksi iki x dışarıya iki x kare bölü iki. İkiler gider. X kare diye çıkar. üç dışarıya artı üç x diye çıkar. sıfırdan bire. biri veriyorum. bir bölü üç eksi bir artı üç. üçten bir çıkarsa iki. iki ile de bir bölü üçü toplarsam iki kere üç altı. bir ile toplarsam yedi bölü üç. Yani A artı B alanım ne çıktı gençler? yedi bölü üç. E ben B alanının üçgen alanı olduğunu bildiğim için onun alanını bulmak da kolay. B alanı bir çarpı iki bölü ikiden bir çıkar. B yerine bir yazarsam A eşittir yedi bölü üç. Şu biri öbür tarafa atarsam eksi bir. Oradan da A dört bölü üç çıkar. Zaten benden de istenilen alan A olduğu için cevabımız dört bölü üç olur. Diğer sorumuz gençler. Y eşittir eksi x kare eksi iki x artı üç doğrusuyla bir bölü ikiden geçen y eşittir iki x eksi bir doğrusu verilmiş ve taralı bölgenin alanı nedir diye sormuş. Şimdi şöyle bir şey yapsak, şu bölgeye A desem, şu bölgeye de B desem, ben A artı B'nin alanını nasıl bulurum? Bakın A artı B'nin alanı nedir? Sıfırdan ikiye şu eğri var. Bakın x kare eksi iki x artı üç eğrisi. Onu bir bulalım. X kare dışarıya x küp bölü üç. Eksi iki x dışarıya eksi iki x kare bölü ikiden eksi x kare diye çıkar. Artı üç de dışarıya üç x diye çıkar. Sıfırdan iki. ikiye versem ikinin küpü sekiz bölü üç. ikinin karesi dört. üç kere iki altı. altıdan dört çıkarsa iki artı sekiz bölü üç. iki kere üç altı. sekiz daha ne eder? on dört bölü üç. sıfırı versem sonuç zaten sıfır çıkacağı için buradaki on dört bölü üç A artı B'nin alanı. Şimdi ben B'nin alanını bulmam lazım. Şimdi ikiyi verdiğimde şurayı nerede kesiyor onu bulmam lazım. ikiyi verelim. ikinin karesi eksi iki çarpı iki artı üç. dört eksi dört artı üçten burayı üç noktasında kesişti. Yani şu uzunluk üç birim. Aslında ikiyi doğru üzerinde de versek aynı sonucu buluruz. iki kere iki dört. dört eksi bir üç. Şu ikiden biri bir bölü ikiyi çıkartırsam burası ne olur? Şu uzunluğu bulurum. iki eksi bir bölü ikiden üç bölü iki. O zaman ben B alanını dik üçgenin alanından üç çarpı üç bölü iki bölü ikiden dokuz bölü dört diye çıkarım. Soru benden A'nın alanını istiyor. Ben A artı B alanını ne buldum?
on dört bölü üç buldum. B'yi ne buldum? dokuz bölü dört. O zaman on dört bölü üçten dokuz bölü dördü çıkartıyorum. Burayı üç ile burayı dört ile. on dört ile dördü çarptım. elli altı bölü üç. üç ile dokuzu çarptım. yirmi yedi bölü on iki. Pardon, dört ile üçü çarparsak şurası on iki. A on altıdan yedi çıkarsa dokuz. dörtten iki çıkarsa yirmi dokuz bölü on iki olur. Diğer sorumuz gençler. Şekilde verilenlere göre birden üçe fx dx, birden üçe fx dx dediği alan şu alan gençlik. Buraya A alanı diyelim. üçten beşe f üzeri eksi bir dx dediği alan bu alan, B alanı. Soru benden A artı B alanını istiyor. Şuraya da C diyelim. Bakın A artı B artı C alanı bulalım. Bu bir dikdörtgenin alanı. Bakın burası uzunluk. Şuraya iyi bakın. Burası üç birim, bura beş. üç kere beş on beş. C'nin alanını da biliyorum. O da dikdörtgenin alanı. bir çarpı üçten üç. O zaman A artı B eşittir on beşten üçü çıkartırsam cevabımız on iki olur. Bugünkü dersimiz bu kadar. Görüşürüz gençler.